Anne diyor ki.
Buradayım, buradayım.
Anne anne
Ben buradayım, burada. Ha?
Anne demiyor. Anne anne.
Evet, Görkem rampayı tırmanıyor şimdi. Bakalım Görkem, akülü araban rampayı çıkabilecek mi? Aferin Görkem'e. Evet, şimdi Görkem'le bu rampayı tırmanacağız bakayım. Görkem, çıkabilecek misin rampayı? Evet, aynayı düzeltiyoruz şimdi.
Ömer abi.
Evet. Hadi tırmanıyoruz şu an. Evet, gayet iyi çıkıyor rampayı.
Anne.
Ha, gel sonra bineceğiz. Burada fren yapıyorsun. Niye fren?
Evet. Görkem'in akülü arabası hiç zorlanmadan rampayı tırmandı.
Bas, bas gazına. Direksiyonu da tut.
Evet Görkem'cim.
Gazına bas. Hayır hayır gaz.
Aferin. Görkem, akülü arabanın farları yanıyor mu oğlum? Farlar nereden yanıyor bunun? Farlarını yak bakayım arabanın. Farlar nereden yanıyor bunun farları? Buradan farları. Işıkları yak.
Hayır.
Bas, yak ışığı. Yaktı mı? Buradan mı yanıyormuş? Hani bunun gaz pedalı nerede oğlum? Gazını nereye basıyorsun gaza? <laughs> Kapattık kapattık. Evet, burada gaz pedalımız var. Burada da vites ileri geri. Bu da anahtarımız.
Hayır.
Hayır. Hadi Görkem biraz sür bakayım. Hadi farları da yak bakayım. Karanlık oldu mu artık?
Hadi farını yak bakalım oğlum hadi.
Farları yak bakayım oğlum. Yanıyor mu farlar? Farlar yanmıyor Görkem.
Bas.
Onu diyorsun.
Bas, ben buradayım, buradayım. Evet bas. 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 Bas.
Görkem şu an rampa aşağı iniyoruz ha. Yavaş yavaş. Yavaş. Evet şu an Görkem burada yavaş gitmen gerekiyor aşağıda. Bak burada. Burada mazgal var. Aferin.
Anne dur. Anne dur. Hocam çıktı.
Evet Görkem bitti.
Hı hı.
Bugünlük bu kadar.
Hadi geri al vitesini, sen geri gidebilirsin. Vitesini geri al, bas. Hayır, geriye bas, geriye.
Anne.
Hayır hayır, geriye bas. Korkma, burada bir şey yok.
Geriye geriye.
Biz.
Tamam bugünlük bu kadar yeter.